Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Sizlere küçük bir bilgi paylaşmak istiyorum. Ara ara gelen bir soru. Akvaryumda balıklarınıza meyve sebze veriyoruz. Yani meyve sebze derken salatalık, kabak, işte kırmızı biber, hatta karpuz, bu tarz bezelye, bitkisel içerikli, direkt %100 bitkisi olan besinleri akvaryumumuza verdiğimizde, yani akvaryumumuza attığımızda balıklarımızı yemeye başladığında şöyle bir detay var arkadaşlar. Onları çok fazla uzun süre akvaryumda tutmamamız gerekiyor. Çünkü onlar daha sonra suyu bozmaya başlıyor. Yani bizim aylarca uğraşarak özene bezene oluşturduğumuz faydalı bakteri kültürünü çökertiyorlar maalesef. Bu süre ne kadar? Yaklaşık 3 saat arkadaşlar. 3 saatten fazla bu tarz meyve sebzeler akvaryumda durmaması lazım. Sadece benim denediğim bezelye sıkıntı yaratmıyor. Ama kafa karışıklığı olmaması adına her türlü meyve sebzeyi akvaryumuza verdikten sonra 3 saat içinde artık ne kadar yerse balıklarınız 3. saatin sonunda akvaryumdan çıkartmak lazım. Çünkü bahsettiğim gibi akvaryumun bakteri dengesini bozuyor ve maalesef ciddi sıkıntılara sebep oluyor. Çok güzel bir besin. Balıklar için çok faydalı oluyor. Kesinlikle. Yedikleri takdirde her türlü kabızlık gibi, iç parazit gibi sıkıntılardan kurtuluyorlar. Arada bir vermek de çok faydalı. Ama dediğim gibi uzun süre tutmamak gerekiyor. 3 saat içinde ne kadar yediler, ondan sonrasını alıp daha sonra birkaç gün sonra tekrardan verebilirsiniz. Bu konu çok önemli. Balığın dediğim gibi sağlığıyla ilgili bir güzel durum varken akvaryumun bakteri döngüsünde bozma ihtimalimiz var. Ondan dolayı çok fazla tutmamakta fayda var. Neler verilebilir? Benim bildiğim çok fazla şey var ama salatalık, kabak, brokoli ve bunların birçoğunu haşlayarak vermek çok iyi. Çünkü balıkların sert bir şekilde yemeleri biraz zor oluyor. İster istemez suda balıklar onun yumuşamasını bekliyor ama bunların hepsini haşladıktan sonra verince afiyetle yemeye başlıyorlar. Bezelyenin dışında bir zar var. O zarı çıkartmanız lazım. O zarı olduğu zaman yiyemiyorlar. Kabak, kırmızı kapya biber diye geçer. Brokoli, marul, semizotu duymuştum ama hiç denemedim. Karpuz verenlere duydum. Karpuz haşlanmaz tabii ki, onu direkt veriyorsunuz. Onun dışında Aklıma gelmiyor. Sizin verdiğiniz, kullandığınız başka sebzeler, meyveler varsa videonun altında yorum şeklinde yazabilirsiniz. Bizler de bilgilenmiş oluruz. Aynı şekilde sizler de kaçar saat tuttuğunuzu yazarsanız şöyle bir ortak bilgi paylaşımı yapmış oluruz hep birlikte. Benim tercihim 3 saati geçirmemek, yani 4 saat olmaması lazım akvaryumda. 3 saat içinde ne kadarını yedi balıklar o kadar faydasını alır. Ondan sonraki saatler maalesef bakteri kültürümüzün çökmesiyle sonuçlanabiliyor. Yani iki defa başıma geldi. İkisinde de bilgim yoktu. Ne olduğunu anlayamadım. Sonrasında öğrenmiştim. Su böyle berraklığı gidiyor. Sanki bir beyaz bulut varmış gibi içeride. Tamamen faydalı bakteri ölüyor ve zararlı bakteriler ortalıkta geziniyor. Resmen görüyorsunuz o bakterileri gözünüzde. Hatta yem attığınız zaman yemin üzerine çullanıyorlar. Bildiğin o yemi yemeye çalışıyorlar. O zararlı bakterilerin hepsini görebiliyorsunuz ve o da özellikle dipte gezen çöpçü, vatoz, karides, salyangoz gibi balıkları da maalesef öldürüyor. Genelde diğer büyük normal yüzen balıklarda herhangi bir sorun yaşamadım ama akvaryumun görüntüsü çok kötü oluyor. Bizim ne kadar berrak yapmaya çalışırsak çalışalım o puslu bir görüntü oluyor ve o dediğim gibi zararlı bakteriler dediğimiz toz bulutu şeklinde akvaryum içinde geziniyorlar. Birazcık detaylı baktığınız zaman küçük küçük canlıları görebiliyorsunuz. Hatta filtreyi durdurduğunuz takdirde böyle akıntıya göre bir yerde toplanıyorlar. İşte hoş bir durum olmuyor. Ondan sonra ne yapmak gerekiyor? Sık sık, yani normalde o kadar 3-4 günde bir dip çekimi yapılmaz. Haftalık dip çekimi en uygundur. Ama 3-4 günde bir çok az miktarda %10'luk bir seviyede dip çekimi yaparaktan bakteri kültürümüzü oluşturmaya çalışıyoruz. Öyle bir durumda bakteri feeder'lar var. Onu da denedim, onu da paylaşayım. Yani faydalı bakteriyi tekrar oluşturmak için su düzenleyici ve bakteri feeder kullanınca o zararlı bakteriler de bir bakteri olduğu için onlar daha çok coşuyor ve sayıları artıyor. Akvaryumdaki o bulanıklık daha çok artıyor, ters tepiyor. Tamamen dip çekimiyle bu işten kurtulabiliyoruz ama o da yaklaşık bir ayı falan buluyor suyun eski düzenini alması. O yüzden ne olur ne olmaz İyi bir şey yapalım derken ters tepmemesi adına dediğim gibi çok fazla tutmamakta fayda var akvaryumun içinde. Her zaman belirttiğim gibi azı karar, zor, çoğu zarar diyerekten hani imkanınız varsa 2 saat falan kalsın, çıkartın ondan sonra akvaryumdan. Artık balıklar yediği kadarını yer. Suyumuzu bozmaktansa birazcık az vitamin alsınlar. Bunu hani atıyorum ne olur haftada bir verebilirsiniz. Her seferinde farklı bir meyve sebze kullanabilirsiniz. Bir hafta salatalık verirsiniz, öbür hafta kırmızı biber verirsiniz, öbür hafta bezelye verirsiniz. Karpuzu görmüştüm. Karpuz çok enteresan. Ciddi anlamda çullanıyorlar üzerlerine. Çok afiyetle yiyorlar. Ben vermedim ama karpuz veren arkadaşlarımı görmüştüm. Balıklar da severek yemişti. Dediğim gibi sizler de videonun altına hangi tür meyve sebzeyi akvaryuma verdiğiniz ve kaç saat tuttuğunuzu, nasıl bir uygulama yaptığınızı, haşlayıp mı verdiğinizi, direkt mi verdiğinizi. Yani bunun yanında şey de var, işte çatala batırılıp verilebiliyor. İşte bir şiş gibi bir şey batırılıp verilebiliyor. Çünkü normalde o meyve sebzelerin hepsi suyun üstünde kalıyor. Yoğunluğundan dolayı hafif kalıyorlar ve suyun üstüne çıkıyorlar. Sadece bezelye direkt batıyor. Diğer geri kalanın hepsi suyun üstünde gezdiği için bir ağırlığa batıraraktan veriliyor genelde. Onları da yazarsanız öyle bir bilgi birikimi yapmış oluruz. Evet, bugün de aktaracaklarım bu kadardı sizlere. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.